Kumsal, bir şey söyleyeceğim.
Ne? Söyle.
Baban artık gelmesin bu eve ya.
Niye?
Hayır hayır gelmesin.
Hayır, babam beni çok seviyor, abi de seviyor.
Ne?
Babam beni çok seviyor, abi de seviyor.
Tamam seviyor ama baban dükkanda kalsın artık. Gelmesin ya. Ben çok kızıyorum senin babana.
Ama anne, o çok güzel, saçları yok ama.
Ne?
Günah değil mi?
Günah mı?
Evet.
Saçı yok diye mi günah?
Hayır.
Neden?
Evet. Evet.
Saçı yok diye mi günah?
Hı?
E olmasın canım, ne olacakmış?
Ama anne, babam çok güçlü. Babam çok güçlü.
Bence gelmesin artık, dükkanda kalsın.
Ama anne, dede sıkıntı çok çok uçan arabalar çarpar baba.
Ama dikkat etsin canım, geçerken çarpmasın. Bir şey olmaz.
Ama anne, o dışarı çıkarsa çok kötü.
Ne? Üşürse montunu giysin.
Masayı ne yapar? Babam dükkanda kalmasın.
O zaman sen de git babanla kal orada.
Hayır.
Niye?
Ama ben babamı çok seviyorum.
Tamam olsun. O zaman babanla kal.
Ama ben kalmak istemiyorum dükkanda.
Baban mı gelsin?
Evet.
Evimize mi? İyi tamam, hadi gelsin o zaman. <laughs>